Bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Güneş olup da doğarız, umutlarla yaşarız biz. Omuz omuza kardeşçe geleceğe taşarız biz. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız. Uygarlık ormanında genç fidanlarız. Kalem olur, kitap olur, uzanan dalları ilelebet Cumhuriyet. Haykırırız yurtta barış, dünyada barış. Savaşta değil akıl ve bilimle yarış. Çalışmaktır bu yurt için en yüce bağış. Ölene dek Cumhuriyet. Zeki, çevik ve ahlaklı, çalışkanız hem sağlıklı. Övünerek, güvenerek, üreterek coşarız biz. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız. Uygarlık ormanında genç fidanlarız. Kalem olur, kitap olur, uzanan dalları ilelebet Cumhuriyet. Haykırırız yurtta barış, dünyada barış. Savaşta değil akıl ve bilimle yarış. Çalışmaktır bu yurt için en yüce bağış. Ölene dek Cumhuriyet.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz Er'le.
Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk.
Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız, kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız.
Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya.
Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz Er'le.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Cumhuriyet, atamın yadigarı, milletine armağanı, şehidimin bayrağı, şanlı cumhuriyet. Kimsesizlerin sığınağı, halkımın dayanağı, özgürlüğün kaynağı, kutlu cumhuriyet.
Gün bugün.
Tarihin yücesine erdiği gün bugün. Hürriyet bahçesine girildiği gün bugün. Arın açık, yüzler ak, aydın artık her şafak. Kalplerin bayrak bayrak gerildiği gün bugün. Koşarak kutlu izden, ilk hedef Akdeniz'den, sonsuz emele tezden, varıldığı gün bugün. Sonucu kara bahtın, devrilen tacın tahtın, sultanın saltanatın yerildiği gün bugün. Ünlüsü bayramların, şereflerin, şanların, uğrunca ne canların verildiği gün bugün. Kutlu olsun ey millet, canımız Cumhuriyet, zaferin demet demet derildiği gün bugün.
Kan akıttık, can verdik, öyle kavuştuk sana. Adın bile mutluluk veriyor insana. Seviyoruz seni biz canımızdan ileri, atamıza söz verdik, dönmeyeceğiz geri. Eğer bir gün uğruna gerekirse canımız, damarımızda saklı senin için kanımız. Yaşamak için ölmek davasıdır hürriyet, yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet.
Cumhuriyet Bayramı. Ay yıldızı bayram, semaları donatmış, bugün bayram var diye şafak erkenden atmış. Yüksek tanklar süslemiş, caddeleri yolları, bugün gözler ileride, bugün başlar yukarı. Akın akın insanlar meydanlara koşuyor, bugün bayram var diye bütün millet coşuyor. Bu güzel cumhuriyet, devletimin temeli, el üstünde yaşatmak hepimizin emeli.
Bugün durmadan dalgalanır şanlı bayram. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin. Bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurt için savaşmak bir şanlı dün. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufuklarda gün. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Atamız her zaman kalbimizde öz. Vatan uğruna ölmek ahdımız. Şölenler kurulsun, içilsin kımız. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Kanım toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
97 yıl önce bu yiğit vatan ilanı aşk etti cumhuriyete. Bu sevda uğruna kan döküldü kan. Vatan göğüs gerdi bütün şiddete. Çünkü sevdalıydı cumhuriyete. Bu sevdaya kurşun atanlar oldu. Sinsice pusuya yatanlar oldu. Bu mukaddes aşkı satanlar oldu. Vatan dayanmadı bu ihanete, açtı kollarını cumhuriyete. Ata bir yön çizdi yönler içinde, yola düştü kara günler içinde. Millet yaslı, vatan kanlar içinde. Haykırdı elini uzattı ata, gel dedi gelini cumhuriyete.
İşte o gün düğün dernek kuruldu. Ak ellere al kınalar sürüldü. Cumhuriyet davulları vuruldu. Ata önder oldu iki hasrete, vatan da kavuştu cumhuriyete. Bu iki sevgili el ele verdi. Adalet temelli bir yuva kurdu. Bu sevda tarihe bir mühür vurdu. Cihan şahit oldu şanlı kudrete. Çünkü canlar verdik cumhuriyete. Gelin çeyizini serdi vatana. Haktan, adaletten, hukuktan yana. Özgürlük getirdi yurtta insana. Millet susamıştı bu hürriyete. Kurbanlar kesildi cumhuriyete.
Geride bıraktık kara günleri. Her geçen gün adım attık ileri. Vatan çiçek oldu, biz olduk arı. Ben değişmem bu vatanı cennete. Bu vatan layıktır cumhuriyete. Ben de bu ülkede bir vatandaşım. Bütün halkı emmim dayım kardeşim. 83 bedenim var, bir başım. Hiç kimse düşmesin yersiz gaflete. Biz hepten siperiz cumhuriyete. Maksudum der izindeyiz atanın. Sözündeyiz yurda ışık tutanın. Yılmaz bekçisiyiz biz bu vatanın. Ben giderim oğlum gelir nöbete. Rüzgar estirmeyiz cumhuriyete.